أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya rabbil alamin. El hayatu değil mi?
Neyse.
Ne? El hayatu Allah'ın hayat sıfatı. Kavluhu ve huve hayyun la yemutu. Allah haydır. Ölmeyen diridir. Değil mi? Haydır, la yemutu, ölmez. O ölmeyen diridir. Li kavli teala, Allah'ın şu kavlinden anlıyoruz biz bunu. Ne buyuruyor Rabbimiz? Allahu'llezî, Allah, ellezî, o Allah ki ceale, kıldı, lekum, size el arda, yeri e, ne kıldı? Kararen, yerleşim alanı kıldı yeryüzünü. Ve sema'e, ve göğü de binaen, bina kıldı. Ve savvarakum, ve şekillendirdi. Fe ahsene suvarakum, ve sizin suretlerinizi güzel yaptı. Ve razakakum, sizi rızıklandırdı. Minet tayyibati, e, temiz besinlerle, değil mi?
Hı.
Zalikum, işte o Allahu, Allah'tır ki Rabbukum, sizin Rabbinizdir. Fetebârekallahu, fetebareke yücedir. Yani yüceler yücesidir. Allahu Allah Rabbul alemin. O ki nedir?
Alemlerin
Evet, alemlerin Rabbidir. Alemlerin Rabbi olan Allah yüceler yücesidir. Huvel hayyu, o haydır. Yani ölmeyen diridir. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İllahu, ancak o vardır. Ondan başka ilah yoktur. Fe fî hâzil ayet, işte bu ayette delailü, deliller vardır. Min haythul aklı, akıl yönünden, ve sem' ve sem'u min haythul aklu ve sem'u, ve sem' yönünden. Yani akla dayalı ve işitmeye dayalı. Tamam.
Evet.
Ee, ala hayatihi, onun hay olduğuna dair. Liyennehu, çünkü Allah Azze ve Celle bede'e başladı bi zikri sani'i. Yaratıcının zikriyle. Önce Allahu dedi değil mi ayette?
Evet.
Heh. Ve etba'ahu, peşinden de getirdi bi zikri sun'i, yaratmayı. Ee, değil mi? Yaratmayı getirdi onun peşinden de değil mi? Bi kavlihi ceale lekum diyerek. Yani sizin için kıldı. Yani yarattı.
Evet.
Heh. Ardından da neyi getirdi? Ceale. Ceale biliyorsun halaka anlamına da geliyor.
Evet.
Başka?
Savvar anlamı.
Sayyara, şey, sayyara, başka feale anlamına geliyor.
Sayyar anlamına geliyor. Bir de faal anlamına geliyor.
Heh.
Evet. Yarattı lekum sizin için. Sümme zekaral mesnu'a. Bak önce e, neyi e, zikretti? Yaratıcı. Ardından e, yaratmayı zikretti. Sümme zekaral mesnu'a. Sonra da yaratılanı zikretti. Bir kavli sözüyle el arda.
Evet.
El arda sözüyle. Ceale yarattı. Allahu dedi yaratıcı. Ceale dedi yaratma işini zikretti. El arda dedi yaratılanı zikretti.
Evet.
Çünkü sizin için bunu yaptı? Yeri yarattı dedi. Sümme zekara e, delaletel mesnu'iyyeti. Değil mi? Yani o yaratılmışlığın e, delillerini zikretti. Delalet de olur, dülalet de olur, dilalet de olur. Ama fasih olan nedir? Delalet. Tamam.
Evet.
Bir kavmi sözüyle kararen, değil mi? Evet, ya, bu yaratılmışlığın delili nedir? Yani yerin yaratıldığına dair delil nedir? Yaratılmış olduğuna dair delil kararendir. Çünkü e, insanlar ne yapıyorlar? E, o yeryüzüne yerleşiyorlar. Yerleşmek, insanlar yeryüzüne yerleşiyorsa demek yeryüzü nedir? Yaratılmıştır yani.
Evet.
Ey cealehe e, o e, o yeri yaptı Allah, yani o değil mi? E, ma'a yani o yeri yaptı, yani yarattı. Ma'a saatiha genişliğiyle beraber ve azametiha büyüklüğüyle beraber.
Evet.
Ala heyetin bir şekil üzere yaptı. E, takirrûn aleyha, siz de onda yerleşiyorsunuz, karar kılıyorsunuz. Ve tefterişûneha, onda yayılıyorsunuz. Ve teteayyeşûne ve yaşıyorsunuz fiha o yeryüzünde. Ve hiye müzelleletun, o yeryüzünde ne yapmış? Müzelleletun, zelil kılınmış. Yani e, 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 boyun eğdirilmiş yani ona. Ha.
Evet.
La tedfa'u, o, o üzerindekileri ne yapmıyor? Def edemiyor an nefsiha kendisinden.
Nefret Kendisi.
E buradan da anlıyoruz ki demek ki o yaratılmıştır.
Evet. Varlık.
Ve şakkal enhâre fiyâ. Ve, ve Allah ne yaptı? Azze ve Celle e, şakka yardı. Yani açtı. El enhâre nehirleri fiha o yerde, yeryüzünde. Ve enbete ve bitirdi envâ'a thimâr çeşitli meyveleri minha o yeryüzünde, yani o topraktan.
Evet.
Sümme kâle sonra buyurdu Rabbimiz ve semâe binaen göğü de bina yaptı. Ey sakafen tavan.
Evet.
Mahfuzan korunmuş. Kaimen e, böyle e, duran. Fil hevai havada duruyor. Bila umudin. Bila umudin amudun çoğuludur. E, e, amud ne? Direk.
Evet.
E, sütun. Tamam. Umud da olur onun çoğulu. A'midetun de gelir onun çoğulu. Yani amudun çoğulu umud da gelir, amidetun de geliyor.
Evet.
Direkler. Direkler olmaksızın havada duruyor. Ve la ilakatin askısız.
Yani bir şeye tutunmadan, bir askı yok yani. Bir şeye tutunmadan havada duruyor. Sümme hâtabel ukalâ. Sonra Allah Azze ve Celle ne yaptı? Ee, ukalalara, yani akıllılara hitap etti. Evet, yani beyan etti yani. Onlara ne yaptı? Ee, hatabe e, beyyene, yani beyan etti o akıllılara.
Kitapta
Fi tasviri cevherihim, e, onların cevherinin yani özünün tasvirini beyan etti. Ve terkib ebdanihim, onların bedenlerinin terkibini, oluşumunu, nasıl oluştuğunu, değil mi?
Evet.
لِيَنْظُرُوا فِي آيَاتِ الْاُلُوهِيَّتِ fi آيَاتِ uluhiyeti. Onun o ilahlık delillerine ne yapsınlar? Baksınlar diye. Ve kemal kudretihi ve hikmetihi. Onun kudretinin e, mükemmelliğine ve e, hikmetinin mükemmelliğine ne yapsınlar onlar?
Baksana.
Baksınlar diye. Fekale ve buyurdu. Ve savvarakum fe ahsene suvarakum. O sizi şekillendirdi ve sizin şekillerinizi de güzel yaptı. Değil mi?
Evet.
Ve hum ya'lemune, onlar biliyorlar o ukalalar, yani akıllılar, yani insanlar.
Evet.
Ya'lemune biliyorlar ki ennehum, onlar kânû idiler. Ne idiler? Emmaten, ölüler idiler.
Öyleydiler.
Nutafen e, böyle bir meni, değil mi?
Evet.
Ölü meni idiler. Ölü bir meni idiler.
Melihdiler.
Süllet çıkarıldı. E, min sul bir raculi, erkeğin belinden ve taraibil unsa, ve kadının kaburga kemiğinden ne oldu onlar? Çıkarıldı. Çıkarılan ölü e, meniler idiler. Cansız meniler idiler. Değil mi? Su idiler yani. Sümme sâretun nutfetu. Sonra ne oldu? E, bir nutfe oldu. Tamam mı?
Evet.
Bir meni ki fi kararin mekinin, fi kararin e, mekinin, efendime söyleyeyim. Yani sümme sarat, sonra sarat dönüştü. Yani intikal etti. Yani intikal etti. En nutfet, o, o nutfe.
Evet.
Sarat oldu anlamını vermeyelim. Tamam?
Evet.
Saret dönüştü. Yani intikal etti. Yani ne oldu? İntikal, intikal etti. En nutfetü o nutfe. O nutfe, o meni ne oldu? İntikal etti. Nereye intikal etti? Fi kararin, bir yere ki mekinin, emniyetli, böyle e, sağlam, korunaklı bir yere ne oldu?
İntikal etti.
İntikal etti. Fi zulümatin selatin, e, üç karanlık yerde yani. Üç karanlık yerde. O üç karanlık nedir? Batın karanlığı, yani o karın karanlığı, rahim karanlığı, bir de döl yatağı karanlığı. Ha.
Evet.
Evet. Üç aşama da var değil mi? O hadiste geçiyordu.
Sizinle alakalı.
Değil mi?
Mesela kırk hadiste geçiyor.
Ee, hatırlıyor musun hadisi? Şurada olacaktı, bana versene. Ver bana. Küçük kitaplar içinde bak. Küçük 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 küçük. Küçük yukarıda yukarıda. Onların içinde olacak. Bak bakayım. Buldun mu? Getir o küçük kitapları bana. Ne değil? Getir ötekileri. Heh, bu muydu? Tamam. Heh. Kaçıncı hadiste hatırlıyor musun?
İlk on iki içerisinde olması lazım senin.
Hmm. Otur. Hadis ezberimde benim de. Yanlış yapmayayım diyorum. Evet, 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 evet.
Ha, tamam. Burada. Ne dedik biz? Ee, İnne ahadekum yucma'u halkuhu fi batni ummihi erba'ine yevmen. Ee, yani sizden birinizin yaratılışı annesinin karnında e, kırk günde toplanıyor. Değil mi? Sümme yekunu alakaten. Sonra ne oluyor? Alaka oluyor. Misle zalike. Sümme yekunu mudgaten. Et parçası. Önce kan pıhtısı, sonra et parçası. Misle zalike. Sümme yurselu ileyhil meleku feyanfuhu fihi ruha. Tamam. Oldu. Buraya anladık inşallah değil mi? Hı?
Neyse.
İnkata'a anha. Evet. Ne dedik biz? Fi zulmâti selâsin. Üç karanlığa karar kılıyor dedik. İnkata'a anha. Artık ondan kesiliyor tedbirül ebeveyn. Anne babanın tedbiri, idaresi. Yani on, o anne baba artık oradan bir müdahalesi olamaz.
Evet.
Rahme düştükten sonra. Fedellehum ala rububiyetihi bi âthâri sun'ihi bi kavli. Fedellehum ve Allah ne yaptı? Sevk etti. Yani yol açtı. Ala rububiyetihi, onun Rabliğine, bi âthâri sun'ihi, e, yaratmasındaki eserler ile onun Rabliğine ne yaptı? Sevk etti. Yol açtı. Yani ona işaret etti. Bi kavlihi, şu sözüyle. Ve savvarakum, sizi ne yaptı? Şekillendirdi. İz la sun'a, çünkü yaratma yoktur. İlla bis saniye, ancak yaratıcıyla yaratma olur.
Neyse.
Değil mi? Ve dellehum, ve ne yaptı? Onları sevk etti o akıllılar, yani insanları. Neye? Ala marifeti hikmetihi, hikmetini bilmeye ve ilmihi, onun ilmini bilmeye. Ne ile? Bi âthâril itkani vel ihkami. İyi yapmanın ve sağlam yapmanın eserleriyle. Bir kavli sözüyle. Fe ahsene suvarakum. Sizin suretlerinizi güzel yaptı. Ey ahsene terkibeha. Onun terkibini, oluşumunu ne yaptı?
Evet.
Güzel yaptı.
Evet.
E, muntasibeten, dik olarak. Değil mi?
Evet.
Kâmetuha, boyu dik olarak yaptı. Gayra münekkesetin, eğik değil. Ee, başka nuskalarda diyor munkebbetin, böyle kapaklanmış, eğik değil.
Neyse. Güzel.
He. Ve ebda'a, ve yarattı. Yani e, eşsiz bir şekilde, benzersiz bir şekilde, e, değil mi?
Evet.
Kusursuz. Tamam mı? Yarattı. E, varakkabe e, oluşturdu. Fikum sizde ve ebda'a yarattı. Fi bedenikum sizin bedenlerinizde e, minel karni ilel kademi. Karından yani baştan ilel kademi ayağa kadar.
Evet.
Ne yarattı? Eşya şeyler. Yani bir takım şeyler yarattı. Yetehayyerul aklu, akıl ne yapar? Hayrete düşer. Fi idraki, idrakinde kunhi husniha, fi idraki kunhi husniha. Onun güzelliğinin, kunhunun yani mahiyetinin, hakikatini, hakikatinin idrakinde akıl ne yapar? Hayrete düşer. Öyle şeyler yarattı yani ha. Oldu değil mi?
Evet.
Baştan aşağı. Evet. Sizin bedenlerinizde. Varakkabe ve oluşturdu. Fikum sizde el akle, aklı oluşturdu. Yani akıl yarattı sizde. Edderrake idrak eden akıl.
Evet.
Sümme zekkarakum e, sonra ne yaptı? Hatırlattı. Bi ni'amihi nimetlerini aleykum size olan nimetlerini. Yani sizin üzerinizdeki nimetleri ne yaptı?
Tünat.
E, onlara e, sümme zekkarahum sonra onlara hatırlattı. Bi ni'amihi nimetlerini aleyhim onlara olan aleykum değil.
On.
Aleyhim onlara olan nimetlerini, yani o akıllara, o akıllılara olan nimetlerini ne yaptı onlara?
Evet.
Hatırlattı. Onlar üzerindeki nimetlerini. Fîmâ tekûmu bihi o nimetler ki o, e, onunla kaim oluyor. Enfüsühüm onların nefisleri. Fekâle ve buyurdu. Ve razakakum minet-tayyibât. Sizi temiz şeylerden ne yaptı?
Rızkını.
Rızıklandırdı. Çünkü bununla insanlar kaim olur, ayakta duruyor değil mi? Ey razakakum sizi rızıklandırdı. Min atyabi en temizinden. E, ma ahrece çıkarttığı minel ardı yeryüzünden. Yani yerden, topraktan çıkarttığının en temiziyle ne yaptı sizi? Rızıklandırdı. Yennehu çünkü o Allah Azze ve Celle ahrece çıkarttı minha o yerden nebaten bitkiler, muhtelifen farklı farklı bitkiler. Feceale kıldı etyabahu en temizini, en temizini ve elyenehu en yumuşağını rızka rızık olarak lil beşeri beşere yani insana rızık olarak kıldı.
Evet.
Ve sairehu diğerlerini ise e, rızkan liddevabi diğer canlılara rızık olarak kıldı. Sümme kâle sonra buyurdu ki zâlikum e, işte bu Allahu Allah'tır, Rabbukum sizin Rabbiniz olan Allah'tır.
Evet.
Ey ellezî sana'a bikum e, o Allah ki sana'a bikum e, sana'a yaptı bikum e, size hâze bunu yani bu mesela efendime söyleyeyim ne yaptı? E, Yeri mesken kıldı değil mi? Karar kılacağınız yer. Semayı bina kıldı. Sizi ne yaptı? Ee, en güzel şekilde suretlendirdi. Size suret verdi değil mi?
Evet.
He. Sizin suretini güzel yaptı yani. He? E işte işte diyor bu, yani size bunu yapan huve rabbukum. Sizin Rabbinizdir.
Evet.
La rabbe sivahu. Ondan başka Rab yoktur. Sümme kâle, sonra buyurdu ki huvel hayyu, o haydır. Yani daimi diridir.
Evet.
La ilahe. Hiçbir ilah yoktur. İlla huve, ancak o vardır. Ondan başka ilah yoktur. Allemehum, bununla ne yaptı Allah Azze ve Celle? Ee, o akıllılara, yani insanlara öğretti. El istidlale, e, delil e, delil çıkarmayı. Tamam?
Evet.
Yani delil getirmeyi öğretti. Evet. Yani e, ne ile delil getirmeyi? Ennel fiilel mahkume ennel ennel fiilel muhkeme ennel fiilel muhkeme muhkem değil. Ennel fiilel muhkeme, muhkem fiil, yani sağlam fiil. Tamam?
Evet.
La yeteette, onu e, meydana getiremez. İlla ancak meydana getirir. E, la yeteette meydana gelmez. La yeteette meydana gelmez.
Evet.
Lazım fiildir değil mi? Ennel fiile, muhakkak ki ennel fiilel muhkeme, muhkem fiil la yeteette meydana gelmez, oluşmaz değil mi? Meydana gelmez. İlla ancak meydana gelir. Nereden? Min hayyin, bir haydan meydana getirir. Ancak onu bir hay meydana getirir yani.
Evet.
Tamam mı? Evet. Kadirin, o hay ki kadirdir. Her şeye gücü yeter. Alimin her şeyi bilir. İz, çünkü men, o kişi ki yensibu, nispet ediyor. Misle hazihil mesnuati, bu gibi yaratılmışları ilame, o şeye ki leyse bihayyin, hay olmayan bir şeye nispet ediyorsa yekunu mecnunen, o nispet eden nedir?
Evet.
Delidir. Haricen çıkmıştır. An idadil ukalayı, akıllılar zümresinden, idadından çıkmıştır.
Evet.
Ve kema yüstedellu bil fiilil muhkeme, yine aynı şekilde yüstedellu delil getirilir bil fiilil muhkeme, muhkem fiille, sağlam fiille neye delil getirilir?
Evet.
Ala kevnül faili, failin olmasına. Kadiren güç yetirici. Tamam mı?
Evet.
Yani e, ve kema yüstedellu bil fiil bil fiilil muhkeme ala kevnül faili kadiren, ha şöyle diyelim. Ve kema yüstedellu, delil getirildiği gibi, delil getirildiği gibi bil fiili muhkem, muhkem fiille delil neye delil getirildiği gibi ala kevnül faili kadiren, o failin kadir olmasına, Yani o muhkem fiili yapanın kadir olmasına, her şeye güç yetirici olduğuna delil getirildiği gibi aynı şekilde ne olur?
Getirildi. Getirildi.
Delil getirilir. E, yüstedellu aynı şekilde ne olur? Delil getirilir. Bihi bununla.
Evet.
Yani bu fiil, muhkem fiille. Yani muhkem fiille failin kadir olmasına delil getirildiği gibi yüstedellu delil getirilir. Bihi bu e, e, muhkem fiille neye delil getirilir? Ala kevnihi. O Allah'ın olmasına. Hayyen hay olması. Yani o failin yani o muhkem fiil yapanın e, kadir olmasına delil getirildiği gibi hay olmasına da ne olur?
Evet.
Delil getirilir. Tamam?
Evet.
Yani o muhkem fiil yapan yani. Ha. İzil hayatü, çünkü hayat şartı subutul kudreti. Kudretin varlığının şartıdır. Hayat kudretin varlığının şartıdır. Yani can, hayat olmazsa ne olmaz?
Kudret olmaz.
Kudret olmaz. Heh. Ve fi kavlihi huvel hayyu dedi ya. Heh.
Evet.
İşaretin, bununla işaret vardır. İlâ ennehu huvel hayyu huvel hayyul mutlak. O Allah nedir? Mutlak diridir. Mutlak diridir.
Geridir. Hayır.
Hiçbir şeyle kayıtlanmaksızın mutlak diridir. Ellezî hayatuhu bizati. Onun hayatı nedir? Zatı iledir. Mutlak diridir. Yani ne demek? Onun hayatı zatı iledir. Oldu değil mi?
Evet.
Ve ila enne hayate gayrihi. Ondan başkalarının hayatı ise arıdatun, arıdıdır, sonradan olmadır. Müstefadetun e, min feydihi. Onun feyzinden istifade edilmiştir. Fehum ahyaun. Onlar e, diridirler ama bir hayatın, bir hayatla diridirler ki hiye o hayat min gayrihim e, onların gayrıdır. O hayat onların gayrıdır. Onların dışındadır yani. Tamam.
Evet.
Felizalike yehillu fihimul mevt. İşte onun için yani o hayat onların gayrı olduğu için yehillu hulul eder, yani gerçekleşir. Tamam mı?
Evet.
Yani hulul eder, yani gerçekleşir, yani vakı olur. Fihim onlarda el mevtu ölüm. Bir afetin bir afet sebebiyle. Fe emme hayatuhu bizatihi. Ama onun hayatı ne iledir? Zatı iledir. Efe yestehilu artık imkansızdır, mümkün değildir. En yahillehu ona hulul etmesi, onda gerçekleşmesi, el mevtu ölüm.
Ölüm.
Allah'ta ölümün gerçekleşmesi mümkün değildir, imkansızdır.
İmkansız.
İzil vacibu bizati, çünkü zatıyla vacip olan el ezeli, o nedir? Ezelidir, la yezulu, zail olmaz, yok olmaz o.
Olmaz.
Ve ileyhil işareti, işte nedir? Buna işaret vardır. Bir kavlihi sübhanehu, e, noksanlıklardan münezzeh olan o, o, o yaratıcının kavliyle ve Teala yüce olan.
Ve tevekkel alallah ve tevekkel alel hayyillezî la yemut. Ve tevekkel, sen tevekkül et. Alel hayyi, hay olan, ellezî o hay ki la yemutu, ölmeyen hay. Ey ebeden, yani ebedi olarak ölmüyor. İzmen sebete kidemuhu, kadimliği, yani varlığının başlangıcı olmamak. Değil mi? Varlığının başlangıcı olmamak.
Olmaz.
Kadim ne demek?
Var
Varlığının başlangıcı yok. Çünkü kadimlik sabit olan, değil mi? E, istihale ademuhu. Onun yok olması nedir? Mümkün değildir. Kıyamuhu Teala bi nefsihi. Yeter.
Jazakumullah khair.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nefake.